Merhaba. Birazdan söyleyeceklerime iyi kulak verin. Eğer gündelik yaşamın getirdiği zorluklar sizi yormuşsa, insanlara dil döküp durmaktan bunalmışsanız, köfteyle ayranı aynı anda bitirememiş, yeni giydiğiniz çoraplarla ıslak banyo terliğine basmışsanız ve tüm bunların stresini atmak istiyorsanız çok yanlış geldiniz. Üstüme düşüyorlar.
My choice is English language anymore. No.
Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün karşınızda bok gibi bir oyunla beraberim. Leş gibi bir oyun gerçekten. Steam indirimlerinden aldım ben bunu. 1 lira 50, evet 1,5 liraydı. Şu an 10 ya da 15 gibi bir şey olması lazım, sıcak. Şu an bilmiyorum 10 lira mı 15 lira mı bilmiyorum da yani 1,5 lirayken aldım ve hakikaten 1,5 lira verilir yani. 1,5 lirayı böyle eğlendiriyor da 15 lira versem içim yanardı hakikaten. Nasıl bir oyun bu? İkinci Dünya Savaşı'nda dinozorlar var. Evet, benim anladığım o yani. DLC'si de varmış. Şuradan find server diyelim. Herhangi bir server bulalım. Şu arkadaki adam susmazsa delireceğim. Çileden çıkacağım. Sus bir. Yürü bakalım. Western Union. O şey değil mi? Şirket değil mi lan o? Dekaiser falan filan. Burada bir de senaryolar yazmışlar tatlı tatlı. İki takım var. Klasik yine İtilaf, İttifak, o Birinci Dünya Savaşı'ydı. Mihver devletler bir de İttifak devletleri. İttifak devletleri miydi lan? Mihver bu şeyler, Almanlar, İtalyanlar falanlar filanlar, Ruslar, Ruslar sonradan değişti. Çok karışık İkinci Dünya Savaşı. Ama diğer ülke ittifaktı galiba. Amerika, İngiltere, Fransa falan onlar da ittifaktı herhalde. Bilmiyorum işte. İkinci Dünya Savaşı'nın iki tarafında bir taraf normal Amerikanlar falan insan, normal insan. Bir tane dinozorları var. Almanlar da yarısı insan, yarısı dinozor. Hatta dinozor daha çok. Bak şöyle Almanlara geçeyim ben direkt. 3 tane insan var. Aşağıda ekipmanları da yazıyor zaten. Onları değiştirebiliyorsunuz isterseniz. Yani burada şöyle bir şey. Neymiş bunda? K95, MP40 falan. K95 Luger, Luger. Kayıt var değil mi lan şu an? Bu ne? Bunda da Medic gibi bir şey herhalde. Evet, Mehmet gitmiş. Raptor. Seri bir tane canavar ne yapıyormuş? Burada özellikleri falan var. Ben hiç bakmadım. Şu üstünde direkt 20 mm gun diyor bak. Maşallah sağlam bir silah olan arkadaş var. Oo, T-Rex doğdu. T-Rex doğdu. T-Rex kim? Bahna. Evet, bu düşman değil. T-Rex olmak ayarlarda şeyini açıyorsun. T-Rex böyle rastgele millete doğuyor. Şey gibi hani Left 4 Dead'in multiplayer'ındaki olay gibi. Ana ne oluyor lan? Birileri vuruyor. Birileri vuruyor. Kim vuruyor beni?
T-Rex'in yanında gezmek lazım.
Hello, guys.
Şunun yanında gezmek lazım. Çok hakikaten bok gibi bir oyun gerçekten. Grafiği olsun, dinamiği olsun, fiziği olsun, oynanışı olsun. Benim bayağı Explosion bayağı güzel bir şey lan benimki. Tara abi, tara tara. Aa! Neyle öldürdü o? Bomba mı attı üstüme, ne yaptı bilmiyorum. Virgüle basaraktan değiştirebiliyorsunuz. Şu da var. Taramalı bu da. Tarıyor bu da. Hızlı biraz daha. Ve ağzıyla da böyle hareket yapıyor. Şuradan geçeyim mi ben? Çekil babuş. Aynı zamanda o hareket fırlatıp ısırıp fırlatıp atma hareketi yerine de geçiyor galiba. Bilmiyorum ama. Evet, berbat bir atıştı. Nerede o? Öldü mü? Ne oldu? Siper miper aldıydım. Güzel olduydu ama neyse. Aa, ben de dinozorum. Aha. Uçtu. Aha. Çok güzel öldürdüm ha. Bak şimdi. Aa, ısıramadım. Küçüğüm diye galiba. O keçileri falan garip garip. Bak ne diyor? Ya abi dur. Keçi öldürdüğün zaman bir şey diyecek şimdi, dur. Bu ne lan, bu da ha bu da suikastçı. Bunu basıyorsun, patlıyorsun. Sağ tıka basacağım şimdi, patlayacağım mesela. Bekle, bir tane adam bulak da yanına gidip patlayak. Yok mu? Bak şu keçi mesela. Keçiyi bir öldüreyim ben. Ha. Aa, yazıyordu eskiden. E patladım. Committed suicide diyor. Niye ölmedi? Defenseless goat. Kıyamam bak şimdi. Ha. Aa yazma. Ha yazıyor. Ha, kill the defenseless goat diyor. Savunmasız bir keçiyi öldürdü diye böyle ifşa ediyor. Bir de uçan kanatlı bir zımbırtı var burada, bir bok var. Ben hala nasıl uçulduğunu anlamış değilim. Şöyle bir şeyler yapıyorsun space'e basarak ama uçmuyor da kaçmıyor da bir şey de yapmıyor. Sağ tıklayınca bir tükürdüm az. Evet. Bunu da yeni öğrenmiş oldum. Şöyle mi uçacağız abi?
Ребята, как набрасываться на жертву таким динозавром, который у меня только что сдох?
Evet, böyle Rus bebeleri var. Küçük küçük Rus çocuklar. Bunlar böyle konuşup duruyorlar. Ağzına vuracağım bunları. Şurada adam vardı galiba. Tükürdüm ama. Ne oluyor lan? Neler dönüyor? Allah. Ay ay ay. Ay ki ne ay? Ay ki ne ay? Ay ki ne ay? Kaç! Uçamıyorum oğlum ya. Uçmam gerekmiyor mu benim? Benim uçmam gerekiyor ya. Şöyle uçulur mu? Bu uçmak mı? Uçma. Sen bunu uçmak mı diyorsun?
Şuna uçmak diyen adamın ağzına sıçarım ben. Bu ne ya? Şuna bak. Kendine ayrı yok. Tavuk gibi yerden yüksek. Şuna bak bak, daha çatıya çıkamadık. Bak bak bak. Hadi be. Ay öldürdüm. Öldürdüm. Biri vuruyor bana. Biri bana fena kayıyor biri. Ha şu. Allah Allah. Vurma baba vurma. Vurma abi vurma. Ay uçtum. Şunu bir. Aha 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 aha. Ne oldu lan, öldürdün mü? Şunu bir bıçak öldürdüm. Vallahi çok sinsiyim ha. Çok şerefsizim. Sinsi piçim. Gösterecekler bana sinsiyi de. Ay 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 gösteriyor gösteriyor, sinsiyi gösteriyor bana. Açtı gösteriyor sinsiyi. Ah kaç. Kaç kaç kaç, yukarı kaç. Çıkardım alafatı önüme. Evet. Aha. Geliyorum. Allah bu ne bu ne bu ne? Aa! Dedim işte çıkardık diye. Saçım uzadı ya. Düşüyor bak. Şöyle düş, şurası düşüyor şöyle. Hiç sevmiyorum. Aa yine mi uçuyorum ben? Neyse sağlık olsun. Oo adam haşet ettiler. Aa öldürdüm. Oha. Oha. Nükleer attı adamlar resmen. Allah. Ne oldu? Telefonum mu çalıyor benim? Gel gel. Gel. Ne oldu lan? Aa bitti oyun. Aramayın lan bir durun. Aramayın be aramayın. Allah Allah. iPad gelecek de. Aa ne oldum ben ya? Bu ne? Ya bu ne ya? Sticky bomb. Bu nasıl bir şey oğlum? Bu ne demode bir bomba. Ay kendi içime attım. Ana o düşman mı? O düşmanmış. Allah. Allahsız gerizekalı. Yarım saattir. Büyük patlama oldu galiba. Büyük bir gümbürtü duydum da neyse dur. Dinozor olacağım ben. Ne yazıyor orada? Neyse bir şey okumayacağım şimdi. Bu da bak, bu da kafa atıyor. Hepsi kafa atıyor bunların. Gelin lan. Gel gel. Nerede o? Şu aradan devam edelim. Yoruluyor ama hızlı yoruluyor ya.
Neredeler? Oo, T-Rex var. Hayvan! Kaç kaç kaç. Kaç araya kaç. Çok hızlı ısınıyor. Makina. Makina ısınıyor. Allah! Allah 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 Cenab-ı Rabbil Alem. Bazuka falan yok mu? Bazuka'da bir şeyler yok mu? Mosin Nagant var. Sniper'ı ne yapayım ben? Şengan. Al bakayım. Gaziantep'ten biri arıyor beni. Hiç de sevmem bu silahı. Call of Duty'de falan çok vardı. Hiç sevmem şunu. Bu ne abi, böyle silah mı olur be? Çok seker böyle bok gibi bir silahtır bu. Bunlar bizden. Buraya çıkılıyor mu? Aa düştüm. Oh. Ana düşmanmış bu. Köpek.
Back where you belong.
Hadi. Bu bizden. Oo T-Rex kaç kaç. Haşat eder. O ne lan? Ben onu alayım mı? Bana yarasın. Küçük küçük geliyor bir şey oradan ama. Şuradan girip beni paramparça edecek gibi geldi şu an bana. Oh o ne? Medkit baya güzel bir şeymiş ha. Vallahi bitti ama. Kaç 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 kaç. Host! Aaaa! Hakikaten güzel bir şeymiş. Zor, öldürmesi zor, küçücük ya. O ne lan? Oo büyük güzel bir şeye benziyor. Bu mu? O alev makinesi. Az siktir. Hadi hadi doğacağım. <coughs> Hadi lan. Ha. Ananı sikim bombaymış ya bu. Alev makinesi diye attım. Smoke. Host! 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 Öldü mü? Ay hoştu lan amına koduğumun. Oh çok içimden geldi laf. Allah uçtum. Geldi geldi geldi. Kendim mi öldürdüm? Yo o piç öldürmüş beni. Başka o yakan nerede? Yakan şey nerede? Yok mu oğlum şu yakan şey? Bu değil ha bunda. Ha flamethrower hadi. O güzelmiş. O ne lan? Bomba attı adam paramparça etti. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ayı! Adamların ağzına sıçtı. Yanmıyor mu bu? Hiç bana mısın demiyor. Biraz daha devam edeceğim ben. Bazukayla.
Evet. Piyat. Adı da tatlı. Buradan birileri vurup duruyor. Neredesin lan? Çık çık ortaya çık. Çık güzelim çık ortaya çık. Ananı var ya. Patlatırım ağzına yüzüne. Ya bu ne oğlum? Sinirim bozuldu. Sniper olmayacağım. Bu ne? Bunun farkı ne? Bok gibi bir silah. Tabanca. Bu mudur? Bir de bomba. Yazıktır oğlum, bu ne ya? Böyle şey mi olur? Böyle sınıfın amına... Allah! Allah! Şu yukarıdakinin ağzına sıçmaya geliyor. Aaaa! Oğlum ben sinirlerim bozulmaya başladı ha. Allah bozulmaya başladı. Gerçekten bok gibi bir oyun şeyini hak ediyor bu ya. Şaka değil, bunun boku çıktı yani bu işin. Tadı kaçtı bu oyunun. Bak tarama lan. Tarama. Kastı bir de. Oha! Geldi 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 geldi. Geldi, kaçın. Vurmayın lan. İki adam beni bıçaklaya bıçaklaya öldürdü. İki tane uçan şey. Bitmiş oyun. Ben çekmiyorum daha, sıkıldım ben buna, saçma oyun ya. Ben bu oyunu 5 dakikadan uzun süre oynamadıydım zaten. Sinirim bozuldu, çıktıydım ben. Gidiyorum oğlum ben, almayın, oynamayın. Ben sinirim bozuldu. Hadi gittim ben.